Bugün baktığımızda sakin, göl kenarında küçük bir ilçe gibi görünüyor. Ama tarih boyunca İznik, Roma İmparatorluğu'nun gözde şehirlerinden biri, ardından Bizans için önemli bir askeri ve dini merkez, hatta bir dönem Bizans imparatorlarının sürgün sarayına ev sahipliği yapan bir yerdi. Roma döneminde adı Nikaia'ydı. Şehrin konumu çok kritikti. Bir yanda İstanbul'a giden ana güzergah, diğer yanda Anadolu'nun içine açılan yolların kesişimi. Hem ulaşımı kolay hem de askeri açıdan güvenli bir merkezdi. Bu yüzden sadece ticaret şehri değil, imparatorun önemli toplantıları için seçtiği bir sahne oldu. Milattan sonra 325'te Roma İmparatoru Konstantinus çok kritik bir karar aldı. İmparatorluğun dört bir yanındaki piskoposları işte bu Nikaia'da, yani bugünkü İznik'te topladı. Burada ilginç bir ayrıntı var. Konstantin'in kendisinin ömrünün büyük bölümünde gerçek anlamda bir Hristiyan inanç adamı olduğu bile tartışmalı. Hayatı boyunca imparatorluk siyasetini yönetirken pagan unsurlar da kullandı. Hristiyanlara alan açtı ama tam anlamıyla dindar bir Hristiyan gibi yaşamadı. Vaftiz edilmesi bile klasik anlatıya göre ölüm döşeğine denk getirildi. Yani burada gördüğümüz şey inandığı için değil, İmparatorluğu toparlamak için dini kullanan bir siyasi lider profili. Peki Konstantin İznik'te ne yaptı? Tartışmanın tam merkezinde şu soru vardı. İsa kimdir? Tanrı mıdır? Yaratılmış mıdır? Baba ile aynı özden midir? Değil midir? Bu tartışmanın ortasında adı sapkın ilan edilen biri devreye giriyor. Arius. Arius şunu savunuyordu: İsa Tanrı değildir, Tanrı tarafından yaratılmıştır, bu yüzden Tanrı'dan sonra gelir. Yani İsa'yı Tanrı ile aynı seviyeye koymayan bir düşünce. Buna karşı çıkanlar ise hayır, İsa ezelden beri baba ile birliktedir, aynı özdendir diyordu. Bu sadece teolojik bir tartışma değildi. İmparatorluğun bütünlüğünü, siyasi birliğini ilgilendiren bir kavgaydı. Konstantin işte bu yüzden bu toplantıyı imparatorluğun tam ortasında, güvenli, kontrol edebildiği, askeri bakımdan güçlü bir şehirde yaptı. Yani İznik'te. Sonuçta konsilde Arius'un görüşleri sapkın ilan edildi. İsa'nın baba ile aynı özden olduğu kabul edildi. Ve bugün bile birçok kilisede okunan inanç bildirgesinin temeli atıldı. Yani İznik, Hristiyanlık tarihinde resmi çizginin belirlendiği yer olarak kayda geçti. Şimdi 1700 yıl ileri saralım. Papa tam bu kararlara ev sahipliği yapan şehre geliyor. Ve işte burada soru başlıyor. Bu sadece bir anma mı, yoksa bu coğrafya üzerinde yeniden sembolik bir hak kurma hamlesi mi?
Fatih Sultan Mehmet Bizans'ı yıktığında sadece bir başkenti ele geçirmedi. Roma Bizans dünyasının asırlık iddiasını da fiilen bitirdi. Batı'nın ona taktığı lakap boşuna değildi. Kayser-i Rum, yani Roma'nın imparatoru. Roma mirası üzerinde hak iddia eden bir imparator olarak görülmesinden kaynaklanır. Ayasofya'yı camiye çevirmesi sadece dini bir tercih değildi. Bu merkez artık İslam dünyasının ve Osmanlı'nın egemenlik alanıdır mesajıydı. Fatih Hristiyan tebaanın ibadet özgürlüğüne belli ölçüde alan açarken bile Katolik, Ortodoks kim olursa olsun bu topraklardaki nihai otorite benim çizgisini asla terk etmedi. Şimdi düşünün. Bizans'ın ve erken Hristiyan dünyanın önemli kararlarının alındığı bir mekana yüzyıllar sonra Osmanlı'nın yıkılıp yerine kurulan bir devlete dünyanın en büyük Hristiyan otoritesi Papa sembolik bir ziyaret düzenliyor. Fatih hayatta olsaydı muhtemelen şu soruyu sorardı: Bu ziyaret benim bir zamanlar kılıçla, siyasetle ve hukukla tesis ettiğim egemenliği yeniden tartışmaya açıyor mu, açmıyor mu? Çünkü Fatih için dini semboller her zaman siyasi egemenlik gösteren bayraklar gibiydi. Sonra tarih sahnesi değişti. Osmanlı yıkıldı, imparatorluk çöktü. Topraklar işgal edildi. Bu da başka bir lideri sahneye çıkardı. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk Anadolu'da yeni bir devlet kurarken emperyalizme karşı askeri bir mücadele verirken bir yandan da şunu çok net söyledi. Bu ülkenin üzerinde dış dini siyasi otoritelerin gölge oluşturmasına izin yok. Hilafeti kaldırması sadece din devlet ayrımı değil, aynı zamanda İslam dünyası üzerinde siyasi iddia taşıyan bir makam Ankara'nın dışında olamaz demekti. Yani hem Vatikan gibi Hristiyan merkezlerde hem de Osmanlı'dan kalan dini otorite üzerinde siyaset yapma alışkanlıklarına net bir çizgi çekti. Yabancı devlet adamlarının, dini liderlerin Türkiye'yi ziyaretlerinde çizgi hep netti. Diplomasi evet ama bu topraklar üzerinde tarihi hak iddiasını çağrıştıracak sembollere mesafe. Eğer Papa bugün İznik Hristiyanlığın doğduğu ve bizim ortak hafızamızın merkezi gibi bir söylemle sahneye çıkıyorsa, Atatürk'ün yerinde biri muhtemelen şunu sorardı: Bu tarihi bir gerçeği hatırlatmanın ötesine geçip gelecekte bu bölgeler aslında bizim manevi coğrafyamız söylemine dönüşür mü? Peki bu ziyaretin tehlikeli olabileceğini düşünenler neye dikkat çekiyor? Birkaç başlıkta toplayalım. İlk başlığımız sembolik hak iddiası.
İznik gibi bir yer Hristiyan dünyası için önemli olabilir. Ama papalık makamının burayı manevi merkez olarak sürekli vurgulaması uzun vadede Türkiye sınırları içinde ayrı bir dini statü tartışmasına zemini hazırlar mı, hazırlamaz mı? İkinci başlığımız uluslararası algı. Papa İznik'te anma töreni yaptığında dünya medyası bunu Hristiyanlığın ilk büyük konsilinin yapıldığı kutsal mekana dönüş diye sunabilir. Bu başlık Türkiye'yi kendi tarihi mirasının seyircisi gibi gösterme riskini taşıyor. Üçüncü başlığımızda dini siyasi gündem. Bölge zaten jeopolitik olarak hassas. Orta Doğu, İsrail-Filistin, göç, enerji hatları. Bu tabloda Papa'nın rolü sadece dini değil, siyasidir. İznik ziyareti Hristiyan dünyasının Anadolu'ya manevi dönüşü gibi yorumlanırsa ileride daha geniş taleplere zemin hazırlanabilir. Bu nedenle bazıları Fatih'in kılıçla aldığı, Atatürk'ün yeniden kurduğu bu egemenlik alanına böyle sembolik hamlelerle girilmesine bu kadar kolay kapı açılmazdı diyerek uyarı tonu kullanıyor. Papa'nın İznik'e gelişi elbette tek başına Türkiye'yi bölemeyecek. Ama tarihte hiçbir büyük kırılma tek bir günün tek bir olayıyla başlamadı. Hep küçük semboller, küçük ziyaretler, küçük cümleler birikir. Yıllar sonra bambaşka bir tablo ortaya çıkar. Fatih Sultan Mehmet de Mustafa Kemal Atatürk de dinin ve sembollerin devlet egemenliğini gölgelediği her durumda çok net bir çizgi çekti. Bugün bize düşen Papa gelsin mi gelmesin mi gibi yüzeysel bir tartışma değil, biz kendi tarihimize, kendi şehirlerimize, kendi mirasımıza ne kadar sahip çıkıyoruz sorusunu sormak. Eğer biz sahip çıkmazsak elbette başkaları gelir, İznik'i de, İstanbul'u da, Antakya'yı da kendi hikayelerinin merkezine yerleştirir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Papa'nın ziyareti sadece masum bir anma mı yoksa uzun vadeli bir oyunun parçası olabilecek kadar güçlü bir sembol mü? Yorumlarda buluşalım.